Eyke halkı da e, gerçekten zalim kimselerdi. Bundan dolayı onlardan intikam aldık. Her ikisi de açıkça gözler önündedirler. Andolsun Hicr halkı da gönderilen elçiler yalanlamışlardı. Onlara ayetlerimizi vermiştik de ondan yüz çevirmişlerdi. Yani o devirde hak kitaplar geliyor. Onlar hak kitapları kabul etmiyorlar. İlla hurafe olacak. İlla kendilerinin iddia ettiği uydurma izahlar olacak. İlla yobazlık olacak. İlla ki gericilik olacak. O zamanın yobazlarından bu zamanın yobazları hiç farklı değil. Aynı üçkağıtçılık. Bak o zaman da Allah'ın ayetlerini kabul etmiyorlar. Hak kitabı kabul etmiyorlar. Hurafe istiyorlar.
Evet hocam. İnşallah.
Dağlardan güvenli evler yontuyorlardı. E şu anda da apartmanlar dağlar gibi taştan değil mi? Apartmanlar var. Gökdelenler var. Dağdan oluşmuş onlar da inşallah.
İnşallah.
Derken sabah vaktine girdiklerinde onları o dayanılmaz çığlık yakaladı. Yani sabahleyin daha yataktan kalkmamışken Allah hepsinden intikam aldım diyor. Buna rağmen kazandıkları şeyler onlara yetmedi. Yani buna rağmen kazandıkları şeyler uğrayacakları sondan kurtulmak için onlara yetmedi. Biz gökleri ve yeri ve her ikisi arasındakileri hakkın dışında herhangi bir amaçla yaratmadık. Hepsini hak amaçla yarattık diyor. Gökler, yerler, çünkü her şey detaylı amaçlı.
İnşallah.
Mesela bak bu fincanın bir amacı var, kalemin bir amacı var, değil mi? Burnun bir amacı var, gözün bir amacı var, kulağın bir amacı var, mikrofonların amacı var, masanın amacı var. Allah'ın dünyayı yaratmada amacı nedir diyorsun?
İnşallah.
Hiçbir amacı yok diyor.
Evet.
Maşallah.
E o zaman ahirette hesabını verirsin bu laf.
İnşallah.
İnşallah.
Yani bak amaçsız hiçbir şey yok diyor adama soruyorsun. Tamamının amacı var diyor. İnsan niye yaratıldı diyorsun? E, hiçbir amacı yok insanın diyor. Lan kulağın amacı var diyorsun, gözün amacı var, burun amacı var, parmakların amacı var diyorsun. İnsan amacı olmaz olur mu? Değil mi? O da Allah'a kul olarak yaratılıyor.
Olmaz tabii.
Evet.
İnşallah hocam.
Çünkü Rabbin yaratan ve bilenin ta kendisidir. Bak hem yaratıyor hem de bilendir diyor Allah. Andolsun sana çiftlerden yediği ve büyük Kur'an'ı verdik. Mehdi'nin hayatında yedi çok hakimdir.
İnşallah.
İnşallah.
Peygamberimizin hayatında da demek ki yediler hakim. Ve büyük Kur'an'ı verdik. Sakın onlardan bazılarını yararlandırdığımız şeylerin gözünü dikme. Yani onlara karşı hüzne kapılma, müminler içinde şefkat kanatlarını ger. Yani kafirlerin eğlenmesi, yemesi, içmesi, arabaları, evleri sakın seni onlara imrendirmesin diyor Cenab-ı Allah. Hüzne de kapılma diyor. Hüzne kapılmayı haram kılmış Cenab-ı Allah. Muhkem ayet bu. Hüzne kapılma haram.
Müminler için de şefkat kanatlarını ger. Onları koru, onları kolla. Güzel sözler et. En iyi yiyecekleri onlara sun. Üşümemelerini sağla. Ee, sıcaksa rahatsız olmamalarını, serin olmalarını sağla.
İnşallah.
Ee, hastaysalar tedavilerinden uğraş. Onları mutlu olacakları ortamda tut. Ee, zengin olmalarını sağla. Yiyeceklerine, içeceklerine dikkat et. Güzel giyinmelerini sağla. Güzel konuşmalarını sağla. Neşeli olmalarını sağla.
İnşallah.
Sabaha kadar sayarım.
İnşallah.
İnşallah.
Şefkat kanatlarını gerinin anlamı budur. Biz de müminlere şefkat kanatlarını geriyoruz.
İnşallah.
İnşallah.
Maşallah.
Peygamberimize emir bu. Ve de ki şüphe yok, ben apaçık bir uyarıcıyım. doksanıncı ayet, parça ayırıcılarına indirdiğimiz gibi Müslümanlar işte Alevi, Hanefi, Hanbeli, işte Şii, Caferi, işte şu bu falan diye ayırıp sonra da birbirlerine düşman etmek.
Evet hocam.
Değil mi?
İnşallah.
Şimdi tamam, mezhepler ayrılmış. O bir kader. Mehdi çıkmadığı için zaruri. Düşman olmanın zarureti ne peki? Niye düşman oluyorsun? Değil mi?
Evet.
Müslümanlar Mehdi olmadığı için mecburen mukallit oldukları için mücedditlere, müçtehitlere uyuyor. Mesela dört tane hak mezhep var. Hanefi, Hanbeli, Maliki, Şafii. Dördünün de helalleri, haramları ayrıdır. İbadet şekilleri ayrıdır. E, ama ana noktalarda ittifak vardır tabii. Yani geniş ama ayrı oldukları noktalarda da çoktur. Neden? Mehdi çıkmadı da onun için. Zaruri olduğu için. Yoksa din bir tane olunca helaller haramlar da bir tane olur.
Evet.
Her mezhebin helali haramı ibadeti ayrı olur mu ya?
Olmaz hocam inşallah.
Mesela dört hak mezhepte, Hanefi'de de, Hanbeli'de de, Maliki'de de, Şafi'de de ibadet şekilleri ayrı. Abdesti bozan konular ayrı.
Evet.
Abdest gerektiren konular ayrı. Namazın farzları, vacipleri ayrı. Helal, yenecek, yiyecekleri de helaller, haramlar ayrı.
Hayır hocam.
Yani ayrı, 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 hep ayrı. Mehdi çıkmadığı için. Mehdi'nin ne kadar zaruri olduğunu burada görüyor muyuz?
İnşallah.
Görüyoruz hocam. İnşallah.
Çünkü Mehdi çıktığında <clears throat> tek din oluyor. Bütün Müslümanlar aynı helaller, haramları biliyor. İbadetlerin hepsi aynı. Namazların farzları, vacipleri aynı oluyor.
İnşallah.
Hiçbir farklılık olmamış oluyor.
İnşallah.
Bu yönden de Mehdi'nin acil olduğu açıkça görülüyor. Çünkü mesela o var dedim Şafii mezhebinde kan çıkması abdesti bozmuyor. Ama Hanefi'de bozar. Ama tek bir tane hüküm olması lazım.
Evet hocam.
Değil mi?
İnşallah. İnşallah evet.
Tek bir hüküm olması lazım. Peygamber zamanında tek bir hüküm.